Merhaba çocuklar. Bugün bölme işlemini e, yapacağız. Bölme işlemini bitirdikten sonra bölme işlemiyle ilgili bir probleminiz kalacağını düşünmüyorum. Şimdi kalanı eğer sıfırsa bir bölmenin, buna biz kalansız bölme diyoruz. Eğer burada sıfırdan farklı bir sayı varsa o zaman biz bu işleme kalanlı bir bölme adını veririz. Burada örnekte sekiz yüz dördü dörde bölmüş. sekiz yüz dört bölünen, dört bölen, iki yüz bir yani sonucun bölüm. Burası da kalan kısmımdır. Önce burada en büyük basamakta dört, yani bölen bölenin tamamı e, en büyük basamakta var mı yok mu buna bakacağız. Yani sekizin içinde dört var mı? sekizin içinde dört kaç kere var? iki kere var. iki kere dört sekiz. sıfır, çıkarttım sıfır. sıfırı indirdim aşağı. sıfırda dört var mı? Yok. Ee, sıfırda dört kaç tane var? sıfır kere var. O zaman sıfırı buraya yazdım. Sonra dördü indirdim. dördün içinde dört bir defa var. bir kere dört dört yazdım ve kalanım sıfır. Cevabım da iki yüz bir yani bölümüm. Geldim diğer örneğime. altı bin dört yüz yirmiyi altıya bölmüş. Yine en büyük basamağa baktım. altının içinde altı bir defa var. bir kere altı altı çıkardım. dördü aşağı indirdim. dördün içinde altı sıfır kere var. sıfır kere e, olduğu için de yanına e, diğer sayıyı indireceğim. Yanındaki. E, kırk iki oldu. Bu sefer kırk ikinin içinde altı var mı buna bakıyorum. kırk ikinin içinde altı evet var. yedi kere var. yedi kere altı kırk iki. Çıkardım. sıfır sıfır. Buradaki sıfır direkt yana geçti. Alta geçmez. Dikkat. Yana geçti. Örnek. Bir diğer örneğe bakalım. iki yüz yetmiş iki bölü sekiz. En büyük basamağa baktım. ikinin içinde sekiz var mı? Yok. O zaman yirmi yedinin içinde sekiz var mı diye bakarım. yirmi yedide sekiz üç kere var. üç kere sekiz yirmi dört. Çıkardım. üç kaldı. üçte sekiz var mı? Hayır. O zaman yanına bir de iki indiririm. otuz ikide sekiz var mı? Evet. dört kere dört kere sekiz otuz iki. Kalansız bir bölme oldu bu da. Cevabım otuz dört. Şimdi kısa yoldan bölme işlemi. Kısa yoldan bölme işleminde bölünen, bölünen ve bölen doğal sayıların son basamaklarında sıfır varsa eğer her ikisinden de aynı sayıda sıfır silinir. Yani buradan bir sıfır sildim, buradan bir sıfır sildim, buradan bir sıfır sildim, buradan bir sıfır sildim.
Ya da şu örnekte bir sıfır sildim, bir sıfır sildim. Kaç tane sıfır siliyorsanız bu taraftan ya da bu taraftan, diğer taraftan da aynı sayıda sıfır silmek zorundasınız. Şimdi bakalım bu işleme. yedi bin iki yüzü üç yüze bölmüş. Sıfırları iki sıfır silmiş, iki sıfır buradan silmiş. yedinin içinde üç, iki defa, iki kere üç altı, bir kaldı. ikiyi indirdik. on ikide üç, dört defa var. Cevabım yirmi dört olur. iki yüzü ona böldüğümde bir tane sıfır buradan, bir tane sıfır buradan sildik. ikinin içinde bir, iki defa var. iki kere bir, iki çıkardım. Burada kalan sıfır buraya geldi. Bölme işleminin sonucunu tahmin etme. Bölme işleminin sonucunu tahmin ederken bölünen en yakın yüzlüğe, bölen ise en yakın onluğa yuvarlanır. Nasıl? Bölünen burasıydı. Bölen de buraydı. Bunlar e, bölünen en yakın yüzlüğe, bölen en yakın onluğa yuvarlanacak. En yakın yüzlüğe yuvarladığımda burayı sekiz yüz olur. Burayı da en yakın onluğa yuvarladığımda yirmi olur. Böldüğümde kısa yoldan bölme de yapabilirim bunda. Ee, buradan bir sıfır sildim, buradan bir sıfır sildim. sekizin içinde iki, dört defa var. dört kere iki, sekiz. Ya da seksende işte yirmi kaç defa var dedim. kırk, e, sıfırını buraya geçirdim. Gerçek sonuca baktığımda gerçek sonuçta e, benim işlemimde sekiz yüz kırk bölü yirmi üçtü. sekiz yüz kırkı yirmi üçe böldüğümde e, cevabım otuz altı gerçek sonucum. Eğer bana tahmini sonuçla gerçek sonuç arasındaki farkı soruyorsa benim bu iki işleme de ihtiyacım, işlemin sonucuna da ihtiyacım var. O zaman farkı bulmak için kırktan otuz altıyı çıkarırım ve gerçek ve tahmini sonuç arasındaki farkın dört olduğunu bulurum. Şimdi bölümün basamak sayısını tahmin etme. Bölümün basamak sayısını. Bir bölme işleminde bölümün basamak sayısını işlem yapmadan tahmin edebiliriz. Bazı sorularda bize bu tahmini isteyecek. Bölme işleminde bölünen sayının en büyük basamağı bölenden büyük veya bölüme eşit ise bölümün basamak sayısı bölen sayısının basamak sayısıyla aynıdır. Ne demek istiyor? Burada bir örneğim var. yedi yüz elli beşi beşe bölmüş. Ve benden e, basamak sayısının, bölümün basamak sayısının kaç tane olacağını soruyor. O zaman ben hemen neye bakarım? Bölünen sayının en büyük basamağına, yani yediye bakarım. Burada yedi en büyük basamak. yedi sayısı beşten büyük mü yoksa beşe eşit mi? Buna bakmam lazım. Yoksa beşten beş ile ilgili e, burada çünkü bölen beş. beşten büyük mü, beş, beşe eşit mi? Buna bakarım.
Ee, buna baktığımda beşten büyük olduğunu görürüm. Eğer beşten büyükse e, bunun bölünen, bölünenin basamak sayısı kaçtı? üçtü. O zaman derim ki bu, bunun basamak sayısı da üç olacak, bölümün basamak sayısı da. Yani bölen, bölen e, sayının basamak sayısıyla aynı olacak. Bölümün basamak sayısı bölen sayının basamak sayısıyla aynı olacak. Bölünen sayının en büyük basamağındaki sayı bölenden küçük ise o zaman bölümün basamak sayısı e, bölenin sayısının basamak sayısından bir eksiğidir. Ne yaptık? Yine en büyük basamağa baktım. altı. Burası da sekiz. Hmm. sekizden baktığımda sekiz, e, altı sekizden küçük. O zaman bunun küçük olduğu için burası üç basamaklı. Bir eksilteceğim. iki basamaklıdır diyeceğim basamak sayısı bölümü. Çarpma ve bölme işlemler arasındaki ilişki. Bölme işleminin doğruluğunu kontrol etmek için e, bölü, bir saniye görünmemiş orası. Çarpma ve bölme işlemi arasındaki ilişkiye bakalım. Şimdi bölme işleminin doğruluğunu kontrol etmek için bölünen ile böleni çarpar, sonuca kalanı ekleriz demiş. Yani formülüm şu: bölünen eşittir bölen çarpı bölüm. Bir de kalanı buna eklemem gerekir. Şöyle bir soru sorsun bana. Kutum var. Kutuyu altıya bölmüş. Cevabı yirmi üç olmuş. Kalanı da dörtmüş. O zaman ben e, bölümle böleni çarpar, e, kalanı da toplarsam, kalan varsa eğer, kalanı da toplarsam bölüneni bulmuş olurum. Burada da bölünenim yüz kırkmış. Matematiksel ifadelerde eşitlik. Matematiksel ifadelerin arasında eşittir ifadesi varsa her iki taraftaki işlemlerin sonucu birbirine eşittir derim. Şimdi eşitlikte verilmeyen sayıyı nasıl bulurum? Bir eşitlik var. Verilmeyen bir sayım var. Şimdi baktım burada otuz dört çarpı iki var. Burada bir üçgen vermiş. Üçgeni bölmüş on ikiye. Ee, ve cevabım ne? Bana bunu soruyor. Yani üçgeni soruyor aslında bana.
Verilmeyen sayı çünkü üçgen. Şimdi otuz dört ile ikiyi çarpmam lazım. Çünkü burası artık biliniyor. altmış sekiz. E buranın da o zaman çıkan sonucunun altmış sekiz olması lazım. altmış sekiz olması için de e, sekiz yüz on altı olursa eğer burası üçgen, on ikiye böldüğümde cevabım altmış sekiz olur. O zaman eşitliğin her iki tarafında da cevabım altmış sekiz olacaktır. Ya da diğer bir yöntem sonuçla e, böl, böl, böldüğüm sayılardan e, birini şey çarparım, e, cevabımı bulurum. İfadeleri eşit hale getirme. Aralarında eşitlik durumu olmayan iki matematiksel ifadenin eşit olması için denge durumu sağlanmalıdır. Ya da işlemlerin sonuçları eşitlenmelidir. Nasıl yapılmalıdır bu? Emre bizim sınıftan beş kişi, e, yan sınıftan da yedi kişi var. Bu durumda eşitlik sağlan, sağlanmıyor. Nasıl eşitlik sağlayabiliriz diyor. Birinde beş kişi var, birinde yedi kişi var. Eşitliği sağlamak için yedi kişilik olan, ya bu eşit değil. Eşitliği sağlamak için yedi kişilik olan grup fazla. Bir tanesini buraya gönderirse altı altı olur ve e, iki grupta da eşitlik sağlanmış olur. Son durum şu olur. Hangi sayının kendisi ve beş katının toplamı dört yüz on dörttür diye bir sorumuz var. Hangi sayı? Hangi sayının kendisi ve beş katının toplamı? Hangi sayı dediğimiz bilmediğimiz bir sayı. O zaman biz bunu kutu olarak ifade edebiliriz. Hangi sayının kendisi ve beş katının kendisi ve beş katının toplamı dört yüz on dörttür. O zaman e, kendisi bu. beş katı da beş kutu. Topladığımda dört yüz on dört yapıyormuş. Yani altı kutu var. altı kutu dört yüz on dörtmüş. E bunu bölersem ben dört yüz on dördü altıya bölersem kutunun kendisini bulurum. Cevabım da altmış dokuz olur. Şimdi bölme gerektiren problemleri yaparken sizden ricam burada e, ekranı durdurun, e, videoyu durdurun ve burada yap, yapabildiğiniz soruları yapın. Daha sonra cevaplarıyla e, birlikte yapalım cevaplarını. Bölme gerektiren problemlerde ilk sorum bizim altmış kasa, teyzemlerin yirmi kasa domatesi var. Bu domatesleri dört akrabamıza eşit şekilde dağıtırsak her birine kaç kasa düşer gibi bir soru var. E, bizim altmış kasamız var. Teyze, teyzemlerin de yirmi kasa domates var. Toplam seksen kasa domatesimiz oluyor. Ve dört akrabaya eşit şekilde paylaştırmak gibi bir şey duyduğumuzda zaten bölme yapacağımızı anlamamız gerekir. Bu toplam e, kasadaki e, domateslerimi dörde bölersem e, her bir akrabaya kaç kasa domates düşeceğini bulurum. yirmi kasa düşüyormuş. Cebimdeki paranın yedi katı iki yüz altmış altı T L'dir. Benim kaç T L param vardır? Şimdi cebimdeki paranın yedi katı iki yüz altmış altı T L ise, T L ise e, cebimdeki parayı bilmiyorum ne kadar olduğunu. O zaman iki yüz altmış altıyı yani iki yüz altmış altıyı yediye bölersem eğer, burada her katı gördüğünüzde e, çarpma yaparsınız gibi bir durum yok. Çünkü cebindeki parayı bilmiyor. Bu paranın yedi katı iki yüz altmış altı diyor. Kendi parasını soruyor. E, bu durumda bölme yaparsınız ve cevabımız otuz sekiz çıkar. Parası otuz sekizmiş. Hangi sayının beş katının on beş fazlası üç yüz elli eder? Hangi sayı? Yine bilmediğim bir sayı. Bu bilmediğim sayının beş katının on beş fazlası üç yüz elli ediyormuş. Şimdi üç yüz elliden on beşi çıkarırım. Fazlası diyor. Ben tersten giderim yani. Fazlası dedi, eksiltirim. beş katı dedi. Kat demek çarpma ama ben tersten gidiyorum. Tersten o sayıyı bulmaya gidiyorum. beş katı dediğine göre beşe bölerim. Ee, ve cevabım altmış yedi olur. Bölen beş, bölüm dört, kalan üç ise bölünen kaçtır? Bölen beş, bölüm dört, kalan üç. Bunun formülü neydi? Bölen de bölümü çarpar, kalanı eklerdik. Cevabım da yirmi üç olur. Kutuyu bulurum. Kolay bir soru. Bir manavın yirmi dört kasa elması vardır. Her kasada on iki kilogram elma vardır. Manav elmaları dokuz kişiye eşit şekilde satarsa her biri kaç kilogram elma alır? Manavın yirmi dört kasa elması var. Her kasada da on iki kilogram elma var. O zaman toplam kaç kilo elma varmış? iki yüz seksen sekiz el, kilogram elma varmış. Bunu da dokuz kişiye eşit olarak böldüğünde cevabımız otuz iki olur. Her birine otuz iki kilogram elma düşer. altı katı üç yüz yirmi dört olan sayının üçe bölümü kaçtır? E, altı katı üç yüz yirmi dörtmüş. Yine her katını gördüğümüzde dediğim gibi e, bunu çarpma yapmayız. E, burada bir ters çünkü olay var. Bilmediğimiz bir sayı var. O sayının çarpımı altı, altı, sonucu üç yüz yirmi dört. Biz o sayıyı bulmayı bilmediğimiz sayıyı bulmaya çalışıyoruz. Burada yapacağımız şey tersi. üç yüz yirmi dördü altıya böleriz. E, cevabımız elli dört olur. Ve e, bu sayı artık ne biliyoruz biz? elli dörtmüş. elli dördü artık üçe bölebiliriz. elli dördün üçe bölümü de on sekiz olacaktır. Cevaplarımız bu şekilde.